Hocam sana ben bunları airdrop'tan atayım.
At at hocam.
Anın olur yoksa.
Bunları bir YouTube yapacağım zaten.
<laughs> E zaten ben başlayacağım. <laughs> Evet, Karadeniz açılmak da varmış kısmetse.
Bayrağını tak ne olur ne olmaz.
Ha? Ey gidi Karadeniz.
Sabah basar gidersin.
Sorun da tekneyi burada bırakabiliyorsun falan.
Soralım da.
Hocam sen benim avionics tuttun mu? He. Bak bakalım kaç saat gidiyoruz.
Buradan çıkalım. Şurada kayalar mayalar var.
Hava süper, huzurum. Çok güzel, çok harika. Makineyi çalıştırdık. Şimdi test çalışması yapıyoruz. Karadeniz'i böyle görmek şaşırtıcı değil mi? Sen bunu bu tekneyi yazın gör. Yürek gibi yapacağız.